Hazır değilim böyle bir şeye. Bir de hayır.
Mütevazi Ezgi'ciğim.
Ne kadar renk varmış ben.
Değil mi? Evet, çok bekliyordum.
Hani benimki
Yüz ifadesi öyle bir şey geldi çünkü.
çekin.
<laughs> Ay, yani.
Çok sertti.
<laughs> Ay çok.
Benim YouTube kanalımda.
Evet. Herkese merhabalar. Perwoll ile Modası Geçmeyen Gardıroplar deyip çok sevdiğim Ezgi Fındık var. Gardırobunu incelemeye alacağız. Zili çalıyorum.
Hello.
Ezgi'cim. <laughs> Ezgi'cim nasılsın?
İyiyim, hoş geldiniz. Yeni taşındım. Pelin gelince tabii ki hayır diyemedim. Normalde ben evde çok fazla çekim yapmıyorum.
Canım.
Hazır değildim böyle bir şeye. Bir de Pelin geliyor, öncelikle ne giyeceğim? Bir, iki, ev nasıl? Üç, ne göstereceğim Pelin'e yani? Senin gibi birini ağırlamak da farklı bir olay yani.
Ya canımsın, ne demek, benim için büyük keyif.
<laughs>
Ben sizi ilgiyle takip ediyorum. Uzun süredir hem de takip ediyorum.
Evet, ben de çok eskiden.
İlk böyle make-up'la bir öne çıktın, bir kendini bir gösterdin.
Aynen.
Daha sonra bütün tam böyle influencer kimliğinle sayılı isimlerdensin.
Evet.
Bu konuda çok büyük bir başarı, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Senden duymak çok özel. <laughs> Evet.
Birçok dolabın var, onu biliyorum.
Yani aslında ben de şöyle, bu evi neden tuttum onu anlatayım size. Birkaç tane ev gezdim. Daha yeni taşındım, işte 1,5 ay falan oluyor. Ve önceki evim bayağı büyüktü. Yani böyle 5 kata çok rahat böyle her şeyimi sığdırıyordum. Eşyalarımı toplayınca dedim ki ben nerede oturacağım, ne yapacağım? Ondan sonra bu evi buldum. 40. kat, tertemiz, yukarı bakıyorsun böyle, akşamları eve geliyorum mis gibi. Ve aynı zamanda her odada kocaman dolaplar var. Zaten evin sahibi oturuyordu burada. Hanımefendi her yere dolap yapmış yani, gömülü gömülü dolaplar.
İdeal.
Her odada duvarın önünde böyle yukarı kadar çıkan dolaplar var. Yani bu odada var. Şu girişte full ayakkabılar var, arka odada var. Size küçük böyle bir yer hazırladım.
Ha, özel bir oda yaptı yani Ezgi.
Evet.
Tam böyle son kullandıkları it parçaları, işte trend parçalar, yeni aldıkları böyle bir güzel bize bir potpori yaptı aslında.
Evet. Mixler, evet. Yani yoksa 2 saat falan sürerdi diye düşünüyorum. <laughs> Hepsini atsak.
<laughs> Çok mütevazi Ezgi'ciğim.
Hayır. Hayır, ondan değil. Her şey çok var. Pelin, sende de öyledir.
<laughs> Ay aşkım ya, takılıyorum ya, takılıyorum.
Doğru.
Hadi girelim mi o zaman?
Haklı.
Hadi çok merak ediyorum.
Hadi gelin. Küçük potpourri odama.
Çok merak ediyorum. Renkli ve evet çok trend.
Renkli ve renksiz. Yani her şey mix.
Trend.
Bunlar en çok şey, bu odada bu arada normalde en çok giydiklerimi tutuyorum. En sık giydiğim ceketlerimi veya en çok giydiğim pantolonları tutup burada hazırlanıp böyle çıkıyorum.
O zaman benim burada hemen gözüme çarpan tabii şeyler oluyor. Mesela şu arkandaki H&M Giambattista Valle elbise.
Evet. Şu.
Bunu bir düğünde giymiştin değil mi Ezgi? Öyle mi hatırlıyorum?
Yok, şey giymişti Yasemin Hekimoğlu.
Nerede giy?
<laughs> O giydi düğünde.
Ha doğru, evet, evet.
Paylaşmıştın. Ben de Yasemin'i bu arada çok severim. Çok da yakışmıştı. Bunu şey için aldım aslında. Online'da şu ayakkabı için.
Sen online'da bunu yakalayabildin mi?
Evet. Şu ayakkabıyı istiyordum.
Bravo.
Bu da o koleksiyondan.
Aa, çok güzelmiş, çok güzel.
Ayakkabı için girdiğimde bir baktım bunun bir tane kalmış böyle.
Ne diyorsun?
Ay sepete ekleyeyim dedim. Bir anda check-out'ta almış oldum. Sonra dedim ben ne yapacağım bununla?
Büyük bir şans, büyük bir şans. Ha, bunu daha o zaman giymedin.
Bir tane çekimde giydim. Insta dergi çekiminde.
Ha tamam, gördüm, tamam, Sercan'la olan değil mi?
Evet. Evet, Sercan'la olan da.
Ha tamam, çünkü bir şeyde gördüm mutlaka.
Ama dışarıda public giyemedim daha. Ama biraz düğün gibi değil mi?
Aa,
Yani kendi düğünün gibi değil mi?
bunu aslında hayır canım, yani çok önemli bir davetin falan olur.
<laughs>
Altına bir sneaker'la bile giyip.
Evet. Giyilir. Bunu almıştım geçen. Bu da çok güzel bir elbise. Ben daha giyemedim bak.
Ha, çok yeni, en yeni ne aldın Ezgi burada?
Şu.
En yeni parça, hani bunun daha etiketi üstünde.
<laughs> Evet, dur.
Çok güzelmiş yalnız, aşırı güzel.
<laughs> Aynen. Giyemedim.
Alice McCall, evet.
McCall.
Çok güzel, çok eğlenceli, rengarenk.
Böyle bir hazır giymeye bekleyen bir elbise.
Evet, bunlar o zaman yeniler.
Farklı şeyler var ya.
Tamam, başka ne yenilerini var?
Gülnur'dan var. Gülnur bir şey göndermişti.
Aa, tabii Gülnur'dan pullarımız, payetlerimiz çıksın.
Pullu. Diktirdiğim elbiseler var. Böyle biraz simli ve renkli seviyorum galiba, biliyor musunuz?
Hı hı. Seviyorsun. Yani senin için örneğin bir elbiseyi şık kılan ilk özellik nedir örneğin? Sen böyle bir onunla fiti.
Fiti. Yani mesela siyah bir elbise hayal ediyorum. Daptar böyle oturan, inanılmaz şık durabilir.
Hı.
Yani güzel oturuyorsa.
Hı.
O bence en önemlisi. Kesimlere çok önemsiyorum. Bir de renk mesela. Ben normalde insanlar beni nasıl hatırlar? Bej kahve renkleri çok giyerim.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Böyle saç rengimle uyumlu olmasını seviyorum. Ama ben bugün şey fark ettim. Ne kadar renk varmış ben <laughs> giymediğim.
Değil mi? Evet, çok rengarenk. Baksana. Şuraya bakar mısın?
Evet, onlar benim bebeklerim.
Murathan, rengarenk ceketler. Bunlar da çok güzel.
Pardon.
Evet, şu an müthiş trend.
Blazer. <laughs> Blazer hastasıyım.
Evet. Ay şu çok güzel bunun kumaşı. Bu nereden?
Evet. Zara'dan bu. Aynı zamanda pantolonu da var.
Aa, her taraf çıkıyor karşımıza. Her şekilde çıkıyor Zara'mız.
Evet. Burada çok aslında şeyciyim ben, biliyor musunuz? Vintage çok seviyorum. Bu gördüğümüz şu ceket mesela vintage, bu ceket vintage. Bunlar hep vintage marketlerden.
Peki en eski parçan var mı burada? Ezgi, yıllardır kullandığın, kopamadığın.
En eski yıllardır kullandığım deri ceketim olabilir. Bu deri ceket Mango'nun ve hayatımda en iyi fiti olan bir deri ceket. Çünkü böyle eskimiş gibi durup kısa ve etekler elbiselerle giyiliyor.
Evet.
Ondan dolayı bunu
Kaç yıllık mesela bu?
yani 7 falandır herhalde vardır.
Rahat var. Aa, çok iyi. Ama
Ve asla yani ne kadar eskiyorsa o kadar hoşuma gidiyor. Hani o zaman böyle daha öğrenciyken üniversitede falan almışımdır.
çok güzel.
Ondan beri çok severek asla dolabımdan ayırmadığım bir ceketim.
Ezgi, bu kadar çok materyali olan işte birçok şey, tüniklerden tut işte penyeler, çok özel kumaşlar var. Bunların temizliğiyle nasıl ilgileniyorsun?
Ben Amerika'dayken, ben normalde kendimi çok fazla yıkamıyorum. Çok sevdiğim bir ablam var, Güler abla. O yardımcı oluyor bana. Bir kere <laughs> kendim yapayım dedim. O kadar bozdum ki her şeyi.
Hı hı.
Kotların renkleri bozuldu, bilmem neler bozuldu.
Ha.
Dedim okey, ya kuru temizlemeye verilecek ya da doğru profesyonel biri yardımcı olacak o şekilde.
Ben tabii ki gardırobumun her köşesinde Perwoll'den yardım alıyorum. Renklilerimden siyah beyazlarıma kadar hepsinde mutlaka Perwoll yardımıma koşuyor. Peki kendi tarzını nasıl yorumlarsın Ezgi?
Bu arada sen nasıl yorumlarsın? Seninkini merak ediyorum.
<laughs> Değil mi? Hayır, bekliyordum.
Hani benimki?
Yüz ifadesi öyle bir şey geldi çünkü.
Ay yani öyle demiyorlar mı? Ben biri bana sorsa derim ki Moda ve Sosyete benimkini anlatsın.
Diyorlar tabii. Ha, söyleyecek konuşuruz.
<laughs> Böyle hem spor hem de şık olabiliyorum.
<laughs>
Hep bir tık bir şey ekliyorum. Ne bir kolye ne bir şey ekliyorum.
Ben seni iddialı görüyorum. Mesela ben Ezgi Fındık stilini gayet iddialı olarak görüyorum. Dişi, tabii dişisin.
Öyle mi? Dişi. Dişi olmak evet önemli. <laughs>
Dişisin, iddialısın ve kendine çok güvenen bir havan var, bir duruşun var.
Öyle mi?
En son... <laughs>
Çekin.
Ay girdi yalnız, ay direkt girdi.
Full gaz. Devam et Pelin, devam et.
<laughs> Hangi düğündeydi? Ben çok beğenmiştim seni. Gülnur'un olabilir mi? Bir kıyafet, Nedret giydin.
Nedret giydiğimde. Evet. O güzel bir elbiseydi.
Çok iyiydi. Yani iyiliği ayrı, bir de onu taşımak çok iyi taşımış.
Yasemin'e evet. Evet. Uzun zamandır düğüne gitmiyordum ve Nedret Taciroğlu'nun elbiselerini çok beğeniyorum. Yani Türkiye'de bence çok nadir böyle bütün elbiseler bu ne bu ne dediğim böyle bir marka.
Hı hı. Hı hı.
Yasemin'le sonra iki elbisenin arasında kaldık. O elbiseyi seçtim. Benden 10 dakika sonra biri geldi, satın aldı.
Ah!
Ben dedim ki Yasemin ben başka bir şey giyemem.
Ya eyvah!
<laughs> Hemen gitti atölyede hazırlattı, yetiştirdi elbiseyi. Aslında mesela burada düğmeler vardı ilkinde, ikincisinde yetişmemişti düğmeler falan. Ama elbise o kadar içime sinmişti ki çok beğendim.
Yok, çok iyiydi. Çok yani hani giydiğinizde bütünleşmek denilen bir şey var.
Evet. Teşekkürler.
O hakikaten öyle, çok beğen.
Düğünler çok zor biliyorsun. Düğünlerde çok değişik şeyler görüyorsun.
Ama o ne düğündü, o da ne düğündü <laughs> Ezgi, yani hala konuşuluyor gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Ve tabii ki Ezgi'nin incileri, cicileri gördüğünüz gibi.
Evet. Ya favorilerim herhalde.
<laughs> Favorilerini koydum buraya. Bunlar evet şu ara olmazsa olmazlardan.
Ördekler. <laughs> Ya bunları o kadar zaten Türkiye'den aldım.
<laughs>
Bir kere yeni yılda 2 saat falan giydim herhalde. O kadar alıp hani ben bunu her gün giyerim, her şeyle olur deyip
Yenilerini alacak mısın? En son çıkanları o, evet var.
yuvarlak olanımı almayacağım.
Var mı? Almayacağım.
Almayacağım çünkü aslında başka bir tane şu ara şeye sardım biraz, atiko arıyorum her yerde. Hiçbir yerde bulamıyorum.
Şu aranın en cool markası değil mi?
Evet, bence yani o ah, bence bu sezon zaten daha böyle morlar var. Böyle hani şu renkler, evet fuşyalar var.
Fuşyalar, morlar, aynen.
Öyle bir tane sivri isterdim bağcıklı.
Evet, sen çok da seyahat ediyorsun, değil mi?
Evet, bu ara etmemek lazım herhalde.
Hatta sen yazın Los Angeles'a gittin, bir iki ay mı kaldın?
Evet, ilk gittim.
Ne kadar kaldın Ezgi?
<laughs> Evet.
<laughs> Ezgi.
İlk gittim bir ay kaldım.
Dedim Ezgi taşındı oraya herhalde, dönesi yok asla.
Aynen. Keşke <laughs> diye.
<laughs>
Yani çok sevdiğim bir yer Los Angeles. Seyahat etmeyi zaten çok seviyorum. İnsanın çok şey kattığını düşünüyorum. Hem böyle fashion, make-up anlamında hem de aynı zamanda kültürel açıdan müzelere gidiyorum. İnsanlarla konuşuyorum. İngilizcemi geliştiriyorum gibi.
Hı hı.
Amerika'da da inanılmaz zevkli böyle birkaç hafta geçirdim. Arkadaşlarım geldi, gezdik. 3 ay geçirdim geçen sene toplamda.
Çok iyi, çok iyi hareket yalnız.
Evet.
3 ay yani.
Çok sertti. <laughs> Maddi anlamda ama çaktırmıyoruz tabii.
<laughs> Çok çok iyi hareket.
İyi bir hareket ama Zordu.
Çok iyi hareket. Ay, onu söyleyeceğim.
Ayakkabılarda şeyi söyleyeyim. İnanılmaz farklı ayakkabı tercih ediyorum. Yani hiçbir zaman mesela siyah normal veya bilmem ne ayakkabım çok nadir var.
Mutlaka bir detayı bir şey olacak değil mi?
Bir şey oluyor, evet.
Evet, gördüğünüz gibi bunda da Ezgi.
Bunlar küçük yeniler herhalde.
Ay ben bunlara bayılmıştım buna.
O çok tatlı değil mi?
Ve biliyor musun ben bunu çok aradım ve bulamadım.
Tam senlik. Tam senlik.
Bulamadım. Yani bunu bulana kadar araya başka şeyler girdi. Ona yöneldim. Şimdi yine öyle oluyor ama bunlar multiple poşetler bu sene.
Evet, o.
Bence en güzellerinden bu.
Bu çok blogger oldu açıkçası.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Blogger işi. Yani o kadar kötü bir PR yapıldı ki çantaya Louis Vuitton, çok pişman.
Bir şey... <laughs>
Yani
Ya peki bir şey söyleyeceğim Ezgi. Nasıl anlıyorsunuz? Mesela bir parça çıkıyor. Ben pıt diye diyorum ki evet bu influencerlar bunu herhalde yiyecek.
yiyecek.
Aynen çok belli. Sende de var mı o şey? Hemen algılıyorsun değil mi?
Ya aslında hemen görüyorum bu mesela şu Prada çanta, buraya koymadım. Prada çanta da o şekilde küçük var ya.
Evet, evet, evet.
Onu da böyle herkes bir abandı. Ben aslında hani bunu niye aldım onu söyleyeyim. Bu ilk çıktığı turu aldım. Benim çok yakın bir arkadaşım Louis Vuitton'da çalışıyor İstinye Park'ta.
Hı.
Ve böyle herkes işte sıralar var, bilmem neler var.
Tabii tabii.
<laughs> Ondan sonra o şekilde ayarladık, bu çantayı aldım yani. Yoksa aklımda yoktu bunu almak. Bu da son aldığım çanta.
Bu çok güzel. Bu çok güzel gerçekten.
Bunun da içi çok özel bence. İçine bayılıyorum bu çantanın. Özel böyle bir derisi var. Çok güzel duruyor.
Evet, bu hakikaten çok güzel. Bunu uzun bir süre gider. Öyle bir form bu. Çok uzun süre gidecek.
Evet. Ondan bir best şey olarak gördüm.
Bunun değişik şeylerini, değişik materyaller kullanarak bu hep olacak. Bu bir, evet, ikonik, görmüş olduğunuz gibi cinden, denimden.
Vintage. Jean. Çok severim.
Şeyde, Dior'un da öyle.
Dior'da saddle'ımız. Klasik, biraz böyle klasikleri toparladım buraya. Bu zaten en en efsane <laughs> ürünümüz. Bunu arkadaşım ayarladı, Seda.
Aa, onu niye arkaya koymuşsun Ezgi?
Evet, çok ayıp.
<laughs> Onu lütfen ön yer vermen lazım.
Bunu aslında şey diyor, <laughs> Rıfat diyor ki, evet.
Bu bir front row'luk bir çanta.
Rıfat diyor ki buna özel bir şey alalım, yer oturmaya <laughs> özel.
Çok güzel. Şimdi şey koyuyorlar, şimdi ben görüyorum, camekan bir bölüm yapıyorlar resmen.
Evet.
Yani Hermès için, Hermès hakikaten çok özel bir şey.
Bunun rengi benim çok hoşuma gitmişti.
Bunu Seda'dan aldın değil mi?
Bubblegum. Seda'dan aynen.
Hı.
Sevgili Seda Authentic Seconds'tan.
Seda neydi? Hermès Lady, Lady Hermès, yok Lady Hermes'ten.
Hermes, evet. Lady Hermès.
Seda'cığım seni anıyoruz burada.
Hepinize istediğiniz çantaları bulabiliyor yani istediğiniz renkte. Öyle bir özelliği var.
Her şeyi buluyor. Peki Ezgi, merak ediyorum. Bu kadar renkli dolabın var. Temizleme, düzenleme hastalığın var mıdır?
Aslında çok bir öyle bir düzenleme hastalığım yok. Genelde <laughs> yardım alıyorum düzenlemek için. Ama bir yaz kış change oluyor bende.
Ha, o var değil mi? Çünkü bazı kişilerde olmuyor.
Evet, yani bence herkes de olmalı.
Bütün 12 ay mesela bir gardırop dolmuş oluyor. Sen onu değiştiriyorsun.
Ben değiştiriyorum. Yani yazın, kışın giydiklerimi giymediklerimi genelde hediye ediyorum. Yer açmak için mesela veya bağışta çok bulunuyorum aslında.
Ha, onu soracağım sana.
Yani böyle şeyler çok <laughs> anlatmayı sevmem ama ben ablam ve kardeşlerimle işte giymediklerimizi toparlıyoruz.
Ve köylere falan gönderiyoruz arabayla. Kendimiz götürüp veriyoruz bazen.
Aa, çok güzel. Çok güzel.
Ama böyle şeyler özel olduğu için insanlar hep şey düşünüyor. Bu kadar eşya, bunlarla ne yapıyorsun? Ama herkes yaptığı bazı şeyleri anlatmak zorunda değil. Mesela giymediğim bir şey varsa, bu arada bahsettiğim şey böyle bir abiye değil.
Bence artık anlatılması gerekiyor Ezgi.
Tişört, kazak falan. Evet, belki şey olabilir.
Öyle bir dönemdeyiz ki örnek olması adına.
Hı hı.
Çünkü eskiden evet, saklanması gerekiyordu, gösterilmemesi gerekiyordu ama gördüğüme göre hani bu konuda ilham olmak için, insanları etkilemek için bence artık göstermek daha faydalı gibi geliyor.
Evet. Daha çok yapılıyor diyorsun. Evet, bir sonrakinde sizin için çekeceğim arkadaşlar. Benim YouTube kanalımda.
Evet, Ezgi'den bekliyoruz.
<laughs> Benim YouTube kanalımda.
Ya Ezgi, kaç kardeşsiniz bir de? Ay 4 kız kardeşler.
4. Biri burada içeride.
Peki nasıl yapıyorsunuz? Gardırobunu nasıl koruyorsun mesela?
Çok kötü.
Nasılsa öyle bir şeyiniz var mı aranızda?
Evet, yani aslında ikizim var biliyorsunuz ki Elis.
<chuckles>
İkizim olduğun birlikte yaşadığımızda inanılmaz fazla o benimkini giydim, benimkini giydim falan yapıyordu.
Kavga filan oluyor.
Full. Bak her gün kavga yani, kim neye giydi, benim şeyimi niye giydin?
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Bir de en büyük ablamızdan çok giyerdik. Ki bugün hala mesela bir yere gittiğimde hey sendeki bilmem neyi falan ver diyorum.
Hmm.
Senin var mı kardeşin?
Yok, ben tekim.
Ya kıyamam, benimkileri giyebilirsin.
Ben tekim. O. <laughs> Ama güzel bir şey.
Çok.
Paylaşma duygusunu ben sanırım kaldıramayabilirdim.
Evet. Benimkini niye giydin olayı bence herkeste var. Çok paylaşıyoruz. Bugün hala yani mesela bir şey lazım olduğunda birbirimizden alıyoruz. Kardeşlik bunu gerektirir. Bir tişörtü mesela ikinci kez giyiyor mu yıkıyor mu?
Ha evet.
Tişörtler burada zaten.
Nasıl yapıyorsun Ezgi onu, var mı öyle bir kere giydin, koydun mu, attın mı?
Yıkamaya mı?
Ya, evet yani iki kere giydiğin, üç kere giydiğin oluyor ama hani bir kere giydiğin.
Yoksa genel. Aşırı terleyen biri <laughs> değilim diye.
<laughs> Ben bir ay giyiyorum diyormuş filan.
Normalde öyle ter kokan biri değilim. 3-4 ay giyerim.
<laughs>
Ya her şeyleri, tişörtleri giyemem. Tişörtleri bir kere de atarım ama blazer ceketleri mesela her giydiğimde yıkamam açıkçası. Öyle bir durum var. Tişörtler de inanılmaz, şu gri şey tişört hastasıyım. Bunlardan böyle 1 milyon tane daha var.
Hmm.
Bunun her printlisini satın almak istiyorum. Kendimi kontrol edemiyorum.
Ya.
Sanki böyle şeyle.
Ay evet. Sen bunları hep şey biker'larla falan giyiyorsun değil mi?
Evet, aynen kolyelerle falan çok tercih ediyorum.
Görüyorum. Hmm. Şu tweetler falan da görüyorum.
Evet.
Kare blazer'lar.
Ya tweed ceketler ve kare blazerları inanılmaz seviyorum. Bilmiyorum neden. Böyle bir blazer manyağım zaten hani burada.
Sen bunları çünkü siyah şey beyaz tişört giyip üstüne hemen bunları geçiriyorsun değil mi?
Evet, aynen. Veya işte mesela gece dışarı çıktığımda da bu arada çok tercih ediyorum. İçine daha böyle hani daha seksi, dar belki bir şey tercih edip o üstüne oversize blazer giymeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Bence benimkiler hatta o kadar oversize değil. Sen de fark ettin mi? İnanılmaz büyük blazerlar var. Yani şu an sanki böyle dedemizin blazer, boyfriend'den de çıktı.
Evet evet, artık öyle. Aynen çıktı. Artık şey limit yok yani hani o şekilde gidiyor.
Kemerlerle falan. No limit. Evet.
Mini etekler görüyorum orada. Mini etek seviyorsun değil mi?
Aa, çok severim. O kadar severim ki.
Altına nasıl çizmeyle falan mı giymeyi seviyorsun? Nasıl?
Aslında ben bağcıklı ayakkabı çok tercih ediyorum. Yani böyle bağcıklı olan her şeye inanılmaz hastasıyım.
Hmm.
Çünkü bence incecik bilek ve bacak gösteriyor bağladığın zaman böyle.
Hmm, hmm,
Benim de aslında fiziğime göre hani biraz daha göbekli ve buralarım daha geniş olduğu için alt tarafım ince kalıyor. Ondan hani mini bacakları açıp üstü daha oversize tutmayı tercih ediyorum.
hmm.
Çok şortum ve şeyim var.
Ben sneaker göremedim sende Ezgi.
Ondan dolayı. Ha, sneakerlar full Şu dolapta göstereyim.
Ha, bir dakika, bu dolapta bir şey eksik diyorum.
Dur. Sneakerlar ne durumda bakayım.
Şimdi buldum. Sneakerlar yok. Bir dakika, gidiyoruz.
Evet.
Evet, tamam.
Şunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Aranılan kan bulundu. <laughs> Burada. Ay ben hiçbir zaman bunlarla sevişemedim.
Sevmedim.
Hiçbir zaman ya. Yani evet, bitti.
Bitti onlar biliyorsun değil mi? Ne yapacağız? Kaldı elimizde.
Bitti. <laughs> Louis Vuitton'lar da bitti değil mi bunların?
<laughs> Evet.
Louis'leri de bitti değil mi?
Evet, bende var. <laughs> Onlar da bir yerde.
Neyse yani üzüldüm diyemeyeceğim.
Bak bunlar var artık.
Ha evet ya, ne olur bunlar olsun.
Daha soft bir sneaker'a geçtik.
Evet ya, şimdi çok çılgın modeller geliyor daha, evet epey.
Bak şunu aldım geçen Amsterdam'dan.
Aa, çok güzel. Ay bu harika. Çok güzel.
Limited edition'mış. Ya sneaker ben aslında biliyor musun hiç sevmeyen biriyim. Her zaman bot tercih ederim. Ama hayatıma girdiğinden beri kafayı yedim.
Ya. Şurada taşlar, ay onlar evet, Golden Goose'lar.
Şunlar tatlı. Golden Goose'lar klasik. Aslında değişik değişik var. Şunu almıştım geçen.
Ha, dayanamadın değil mi yine?
Bu da hoşuma gitti. No 25.
Dayanamadın. <laughs> Bunları kayıtları al.
Numero quantre ventri bilmem ne.
Ne? <laughs> Söyleyemiyoruz asla.
Biz numara 21 Turkish Style Best Way.
<laughs> Turkish Style. Ay, ama bu güzelmiş. Bunun altı pembe olmasını sevdim.
Bak baksana Pelin. Bu bile simli Air Jordan.
Ah. Ya ne yapacağız biz bu sneakerları ya? Daha ne testlerden geçeceğiz? Bir dakika.
Sen seviyor musun kendinde yoksa
Ben severim, giyerim de. Ama tabii bu kadar iddialı modeller değil. Benimkiler biraz... Wow.
bu nasıl iddia yeşil?
Bu epey iddialı arkadaşım.
<laughs>
Evet. Bu Yeezy'lerimiz gördüğünüz gibi.
Ay şunlar vardı baksana Pelin. Şunu da almışım zamanında.
Almış yalnız.
Delilik.
Ha bunu da dayanamamış, <laughs> almış yalnız Off-White'ın.
Bunu çok az giydim ya. Bu Off-White'ın ilk pembesini sevmiştim.
Bu değişik. Evet. Ha.
Sonra bilmiyorum çok giyemedim.
Mesela şu bende şey hissi uyandırıyor. Hani evet, üstünde kalmış.
Koparma.
Hani bunu parçalamam lazım.
Canın sağ olsun Pelin.
<laughs>
Koparmak istiyorsan kopar. O felçeye mi şey yapacağız?
Ya Ezgi'm ya.
<laughs> Bak burası mesela full kazak.
Ya orası renkli renkli bir şey mi? Kazaklar.
Kazak da çok varmış bende bu arada.
Evet, epey varmış hem de.
O kadar kazak şey yaptığımı bilmiyordum.
Aa, aa, lütfen orayı aç.
Simliler devam ediyor.
Ya Ezgi çok güzel. Şu pembe ne?
Pembeler şeyler. Bunlar yazlar.
Şu pembe ne?
Şu mu?
Kadife, evet.
Bu da o marka, o arkadaşımın Freestyle Apparel.
Ay çok güzelmiş o. Çok evet, ne o?
Aa, bu benim favorim. Bu vintage Amerika'dan aldığım bir şey.
Ay bir çeker misin onu? Çok güzel bir parça o.
Bak onun vatkaları var.
Çok iyi.
Burası daptar oluyor ve ne kadar almıştım biliyor musun? 15 dolar.
Ezgi'cim senin için renkli, renklilere hem siyahlara, beyazlara hepsine uyan Perwoll sepetimizi veriyoruz.
Çok tatlısınız. Çok mersi. Çok teşekkürler çiçekler için de. Çok güzeller.
Ezgi'cim çok çok teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim Pelin.
Yani evini açtın, gardırobunu açtın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Hepsini okuyacağız.
Diyoruz.
Abone olun lütfen, onu unutmayalım.
Like'lasınlar videomuzu.
Evet, evet, bir de tam şu like yapın lütfen.
Çok teşekkürler Pelin ve herkese. Bay bay.